Evet arkadaşlar, üçüncü sorumuz elektrikle optikteki renk konusunun birleşiminden oluşan bir soru. Şimdi burada elektrikte arkadaşlar akım artı kutuptan çıkar, amacı eksi kutba gitmektir. Birinci şekilde yeşil lamba üzerinden geçen akım ampermetrenin üzerinden geçer ve mavi lamba üzerinden geçer. Ampermetrenin direnci çok küçük olduğu için yeşil ve mavi lamba ne yapar? Yanar. Şimdi bir de aşağıda kırmızı renkli bir lambamız var. Aşağı yönlü giden akım kırmızı lambayı gelecek. Fakat eğer dirençsiz bir yol varsa kırmızı lambanın üzerinden geçmeyecek ve devreyi tamamlamayacaktır. Bakın burada ampermetrenin direnci yok sayılacak kadar küçük olduğu için burada ne yapmaz? Kırmızı lambanın üzerinden akım geçmez. Bundan dolayı kırmızı lamba ne yapmaz? Yanmaz, kısa devre olur. Burada yanan lambalar yeşil ve mavidir. Yeşil ve mavi rengin birleşimi arkadaşlar çiyan rengini verir. Ve o da ne yapar? Çiyan renginde görünür. Şekil 2'ye bakarsak artı kutuptan çıkan akım gelecektir. Burada iki yola ayrılacaktır. Yukarıda birinci devre ve ikinci yol. Bakın birinci yoldan geçen akım mavi lambanın üzerinden geçecek, devreyi tamamlayacaktır. İkinci yola bakarsak kırmızı üzerinden gelen akım voltmetreye çarpacaktır. Voltmetre üzerinden akım geçmeyeceği için, direnci büyük olduğu için ne yapacaktır? Kırmızı lamba yanmayacaktır. Yine birinci yoldan iki yola ayrılmıştı. Bir sağ mavi yol, bir de aşağı doğru yeşil yolumuz var. Yeşil lambanın üzerinden geçen akım yine voltmetreye çarpacaktır. Voltmetrenin direnci çok büyük olduğu için burada ne yapmayacaktır? Devreyi tamamlayamayacaktır. Burada yeşil lambada ne yapmaz? Yanmaz, kısa devre olur. Burada bir tek mavi lamba yanacağı için o da ne yapacaktır? Mavi renkte görünecektir. Cevabımız Bursa.